Artık Dolomitler'deki son günümüzdeyiz. Bugün 5. günümüz. Akşam üzeri Münih'e geçeceğiz tekrar. Perşembe günü de uçuşumuz var. Şimdi buranın çok güzel bir zirvesine çıkacağız inşallah. Buraya teleferikle çıkılıyor. Teleferik ücretleri maalesef biraz pahalı ama manzara buna değecek eminim. Şimdi Ortisei'ye doğru gidiyoruz. Oradan teleferikle Seceda'ya çıkacağız. Bu arada kaldığımız otelden artık ayrıldık. Dolomitlere gelirseniz tavsiye ederim bu oteli. Alta yazacağım nerede kaldığımızı. Şöyle bir güzelliği var. Otele giderken gördüğünüz manzaralar muhteşem. Dağları böyle kıvrıla kıvrıla çıkıyorsunuz. Efsane manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Üzüm bağları arasından gidiyorsunuz. Yani ne diyebilirim ki? <laughs> Çok güzel. Burada otel diyorum ama genelde pansiyon şeklinde hizmetleri var. Çoğu aile işletmesi. 10-15 odalı, daha fazla olanlar da vardır. Temiz, güvenilir. Yani hiçbir şekilde büyük bir otel aramayın burada. Daha yerel hissetmek için pansiyonlarda kalın. Zaten büyük de bir otel yok. Hepsi pansiyon mantığında. Kaldığımız otel merkezde olmamasına rağmen yukarıya çıktıkça size harika manzaralar sunuyor. Yolu uzak demeyin. Burada zaten genelde mesafeler birbirine en fazla bir saat uzaklıkta. Zaten manzaranın tadını çıkara çıkara gezdiğiniz için de yol sorun olmuyor. İtalya'da benzininizi kendiniz alıyorsunuz. Pompalar açık bir şekilde. Benzininizi doldurduktan sonra da içerideki kasaya gidip ödeme yapıyorsunuz. İtalya'da böyle gidiş gelişli yollarda çalışma olduğunda şeritleri otomatik trafiğe açıp kapatabilen minik ışıklar var. Şimdi yeşil yandı. Sıra bizde. Ortisei burası. Birçok noktaya teleferik buradan kalkıyor. Yani merkez bir nokta gibi düşünebilirsiniz. Ortisei'ye geldik. Buradaki otoparka park ettik arabamızı. Saati 50 cent. Maksimumda günlük 6 euro ödüyorsunuz. Şimdi Seceda teleferiğine doğru yürüyoruz. Teleferik şu tarafta.
Alpe di Siusi'ye de teleferikle çıkmak isterseniz yine Ortisei'den bu noktadan teleferiğe binebilirsiniz. Biz arabayla çıkmıştık. Alternatif olarak bu bilgi de aklınızda bulunsun. Böyle bir üst geçitten teleferiğe doğru ilerliyoruz. Şu sol taraftaki otelde havuz keyfi yapanlar var. Oh! Az önceki havuzlu otelde burası. Şu otelin dışındaki çizimlere bakar mısınız? Binaların renkleri o kadar güzel ki hepsi böyle pastel tonlarda, canlı renkler. Çok güzel bir hediyelik dükkanına girdik. Birbirinden güzel ahşap oymalı süsler var. Bunların hepsi ahşap. Bakar mısınız?
I have a lot of frames here with flowers. Here and here. A lot of frames with flowers.
Bunlar bile ahşaptan yapılmış.
Can I card, is that okay?
Şahane evlerin olduğu ya bir yoldan yürüyoruz şimdi. Bakar mısınız?
Teleferiğin olduğu kısma geldik. Şimdi içeriye doğru küçük bir tünelden geçiyoruz. İleride yürüyen merdivenler var.
在新西兰里，就是到这个地方四个水平
Şimdi buradan bilet alacağız.
Just tap it. On this one.
每天都被。
Ortisei'den Seceda'ya giden teleferiğe bindik. Şimdi yukarıya doğru tırmanıyoruz. Şimdi Funst'a iniyoruz. Buradan tekrar aktarma yapıp yukarıya öyle çıkacağız. Ve Seceda'ya geldik arkadaşlar. Karşımda muhteşem bir manzara var. Google'da gördüğümüz o şahane fotoğraflar tam şu noktada çekiliyor. 360 derece Dolomit manzarası. Şu karşıdaki yeşil alanda bile ev var. Dağların ortasında. Yani ulaşımı nasıldır, neredendir? Dünyadan uzak.
Şu aşağıda da insanlar var. Orası da sanki yürüyüş yolu. Kendine güvenenler <laughs> buraya yürüyerek de çıkabilirler. Seceda'da çok güzel bir bilgi panosu yapmışlar. Burada dağların isimlerini ve deniz seviyesinden yüksekliklerini gösteriyor. Altta da buraya olan şehirlerin kilometre olarak mesafelerini gösteriyor. Sonunda da çok güzel bir sürpriz var. Paris'e 715 kilometre, Madrid'e 370 kilometre, Roma'ya 515 kilometre, Venedik'e en yakın 215 kilometre, Canberra'ya 15.120 kilometre, Bangkok 9270 ve İstanbul'a 1495 kilometre mesafede. Şimdi şu dağın eteğine doğru yürüyoruz. Böyle bir yürüyüş yolu var. Düğün çekimi.
He's doing better. I had some arthritis medication injection about.
Şöyle söyleyeyim, Seceda gerçekten çıkmanın hakkını veriyor. Dolomitlere gelirseniz mutlaka gelin. Dolomitleri 360 derece yukarıdan izleyebiliyorsunuz. Oturun, manzaranın tadını çıkarın. Üstünüze kalın bir şeyler alın. Çantanıza sandviç, atıştırmalıklar. Manzaraya karşı da keyfini çıkarın. Böylelikle Dolomit gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Benimle birlikte gezdiğiniz için teşekkür ederim. Yeni seyahatlerde görüşmek üzere.